Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Aşağı like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla Brawl Stars videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, bugün maça başlıyoruz arkadaşlar. Yargı dağıtacağım arkadaşlar bugün sizin için. Arkadaşlar bu videoda bir 30-40 like gelirse çok güzel olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar görevlerden bir bakalım. Görevlerden ben arkadaşlar görevlerden yapacağım bu sefer. Şimdi 6 tamam, burada 6000 hasar ve tek hesaplaşmada bir tek hesaplaşmaya girdik. Şimdi kapışabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. 80 abone olacağız. Zaten çok az kaldı. 4 abone falan. Abone olun arkadaşlar. Sizin için çok güzel videolar çekiyorum arkadaşlar. Yani 76 abone iyi bir abone arkadaşlar. Yani bir 80 abone olursak iyi olur arkadaşlar. Ama abone olmazsa canın sağ olsun, tamam. Tamam, ben niye o konulara gireyim ki? O konuları boş ver yani arkadaşlar. Siz zaten abone olursunuz benim kanalıma. 76 abone. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Abone olanları çok seviyorum. Lütfen abone olursanız çok iyi olur. Aa, şurada yapayım o şu gel gel ananı ananı bacını gel öldürdüm onu. Tamam. İkisini aldım. Şimdi ultim geldi. Ultimi kullanmayacağım tabi. Şimdi şöyle bir zıplayalım. Atıl küt. Burada adam yok. Burada adam yok. Aa, varmış. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Tamam, sen de gittin. Şimdi şuradan bir zıplayalım. Belki adam bulur. Bu aha bulduk. Hop şöyle. Oo, 644 hasar. O sayı almış. Diyorum kaçma kaçma, zaten öleceksin. Hop hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar Boss'ta beni arkadaşlar şey yapabilirsiniz, neydi? Arkadaşlık isteği atabilirsiniz arkadaşlar. Adım şey Bağış Kral arkadaşlar. Şey yapabilirsiniz. Neydi? Arkadaşlık isteği atabilirsiniz, söyleyeyim size. Ya bak, buradan birisi arkadaş, buradan bir takipçim buradan şey atmış arkadaşlık isteği ama şimdi kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Ya ben niye şöyle bir şey yapıyorum ki ya bu? Biz savaşımızı biz savaşa tövbe tövbe. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir dakika, bulla gidiyoruz. Bir dakika, şöyle ışınlanak. Hop tamam, ışınlandım. Abi ben o taktik diye biliyorum ya. Arkadaşlar ben sıkmıyorum ya. Sonra sıkıyorlar, ben ölüyorum. Sonra ben sinirleniyorum arkadaşlar. Ben kimseye şey yapmam arkadaşlar ya. Böyle yapıyorlar ya, ben hiç inanmıyorum arkadaşlar. Sahtekarlar ya.
Lan bak öleceğim. Lan ben ne yapıyorum ya? Bir dakika. Ben bunu öldürüyorum arkadaş. Anam ultisini kullandı ya la. Öldü mü la? Hop. Lan ben öldüremedim. Lan öleceğim. Bir dakika. O söylediğim adama ana. Lan ne yaptım? Ah! Öl öl. Oh, öldü. Öldü. Selamun aleyküm. Hop sen de öl. Arkadaşlar 4 yükle adamlar nasıl öldü onu icap edecektik. Arkadaşlar bu arada bayağı şey kastık ha. Arkadaşlar ben bu benim yedek hesabımda kupa kasmam gerekiyor. Bir de kutu biriktirmem gerekiyor. Bir de elmas arkadaşlar. Şuradaki elması alsam ya. Şu ödüllerdeki elması. Al elması ya. Onun elmasımız da oldu. Tek hesap maçları arkadaşlar. Arkadaşlar bu 60.000 hasar vermemiz gerekiyor. Bir de tek hesap maçta da 9 adam ok etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Söyleyeyim. Şimdi şöyle bulla gidiyoruz. Şu yükleri alalım. Oho birbirlerini kesmeye başlamışlar 2 dakikada. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben de burada yük topluyorum. Bu nedir la? Siz de gelin de bana kapışın la. Bir dakika şöyle şu yükü alak. Şunu da alak. Şu yükü de al. Şurada bir tane şey gördüm. Gel gel Poco, gel Poco, gel Poco, gel Poco, öl Poco. Yok etti arkadaşlar, Poco'yu da yok ettik. Şurada bir tane bul görmüştüm ya. O nerede? Görmüştüm arkadaşlar. Gel şaka maka gel. Gel lan hop. Aha dövüşüyorlar. Kim yenecek? Hop öl bakalım. Sen de öl biraz babu. Tamam. 3 kişi kaldık. Aha Shelly var. Hop sen. Aha. 3 yükü var, ben alayım. Tamam. Tamam çok arkadaş çok adam öldürdüm bu arada. Ha. Vallahi 2 adamı geçtim. Bir tane görev tamamlandı. Bir dakika şu. O ne? Ay bir dakika. Ultimi kullanırsam. Kullanmadım. Ne dersin de? Lan. Lan. Sen bana vuruyor muydun he? Sen bana vuruyor muydun? Al sana icabın. Arkadaşlar bu da onun icabı oldu. Bakın nasıl yok ettim. Tamam şimdi hava atmamıza gerek yok. 900 yok ettik. Şu 100 şeyimizi de alalım.
Oo, ay! Ucunda ya. Aha, mega kutuyu aldık. Hedefimiz 20 arkadaşlar, 20'ye kadar gitmek. Arkadaşlar bir 15 dakika 17 dakika çekerim bu videoyu. Bayağı oynayacağım çünkü arkadaşlar, boş verin. Canınız sıkılırsa çıkarsınız videodan. Ama fark etmiyor, siz isterseniz değil. Ya ben niye öyle konuşuyorum ya? Tamam, boş ver. İçeri gel, içeri gel, içeri gel. Hop, tamam. Arkadaşlar zaten kupa arkadaşlar zaten yedek hesabım olduğu için az kupa. Normalde 13.000 kupalık bir tane hesabım var. O abimin hesabı arkadaşlar, size dediğim gibi. Abimle benim hesabım daha çok da. Ben size orada yanlış söyleyebilirim. Bu abimin hesabı hakikaten arkadaşlar. Benim hesap değil. Bunu da şey yapayım. Hayır, abimle bir ben abim 10.000 kupa kastı. Ben de 3000 kupa kastım arkadaşlar. Abim daha çok kasmış oluyor. Abimin hesabı çünkü. Ben abimle bir de kötü oynuyorum arkadaşlar. Abim bir kere vs atmıştık, o beni yenmişti. O yüzden tamam, şimdi boş ver. Şöyle başka. Arkadaşlar adım başka. Oo beleşçi. Oy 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 yük. Al şu yükü. Aha şurada bir tane fısıcıklar varmış ya. Anne. <laughs> Bu kadar mıydı arkadaşlar? Çok basit ya. Bunlar çok basit arkadaşlar. Arkadaşlar zaten botlarla oynuyorum. Arkadaşlar zaten botlarla oynuyorum. Gerçeklerle değil. Gerçeklerle oynasam bununla 2 saniyede bitirmişlerdi beni. Öyle değil mi? Evet. Aynen. Beni de bitirmişlerdi. Şu savaş hadi be. Hadi lan güzel bir şey çıksın dedim ama hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar mega kutuyu açsam mı? Yok, açmayacağım ya. Bit. Arkadaşlar 30'a kadar bitti, böyle açacağım arkadaşlar. Bir de onun videosunu çekeceğim bu arada. Bir kere çekmiştim. Zaten izlemişsiniz arkadaşlar onu da. Kuzenimle çektim hatta. Köydeyken çektik arkadaşlar bu arada. Tamam. Aha ben yüksüz adamlara dalıyorum arkadaşlar. Vay hiç fark etmez. Hop tamam sen öl bak kardeşim. Balle sen de gel. Balle öldürüyor mu? Yok öldürmemişler. Hop sen de öl. Tamam. Arkadaşlar şimdi iki yük topladık. Şimdi şu iki yüklüğü alak. O Colt işimiz zor. Anani. Oo bul. Bul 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 bul. Tamam öldü o. Anam 4 yükü var. Ne yapacağız? Arkadaşlar Nintendo 4 yükü varsa, bunun da 2 yükü varsa bitmişsinizdir.
Ayı. Lan ayı ölsene, ayı ölümsüz çıktı ya. Lan öl. Ölümsüz çıktı arkadaşlar. Ananı, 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 hop. Oh, aldım. Aldım arkadaş, aldım. Uy. Tamam, vurmadı. Lan vurma ya. Bak arkadaşlar, bak böyle şerefsizlik yapıyorlar. Hop sen selamün aleyküm. Arkadaşlar bu arada iki canım kaldı ha. <laughs> Şaka maka. Ona o sana gününü göstereceğim arkadaşlar. O aklımda. Hop sen öl bakalım. Aa! Alanı arkadaşlar sis öldü o. Sis öldü. Neden sis öldü ki? 30 toplam 34 tane şey toplamışız lan. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi, güzel oynayacağız. Zaten arkadaşlar zaten botlarla oynuyorum. Normalde geçerli olsa ben bitmiştim. Bak öl öl. Arkadaşlar ben zaten çok çok, çok güzel oynayamıyorum. Normalde arkadaşlar ben bir boss'u şeyde oynamayı seviyorum. Bilgisayarda oynamayı seviyorum. Arkadaşlar normalde mobilden çok iyi oynayamıyorum. Normalde bilgisayardan daha iyi oynuyorum. Size bildirdiğim gibi. Arkadaşlar bilgisayarda daha iyi oynuyorum arkadaşlar. Bir kere denemiştim. Bayağı iyi oynadım. Şöyle hop şunu kıralım. Kır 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 kır. Oha gel lan buraya, gel gel gel. Bir de gözümün önünde. Bir de gözümün önünde kesmiş adamı. Gel al. Ah oy oy 8 yükümüz oldu arkadaşlar. Şunu da alırsak 8 yük oluyor, doğru. Arkadaşlar bu kırılıyor mu? Aa kırılıyormuş lan. Yeni fark ettim. Şaka lan şaka. Çok zaten yeni fark ettim de diyerken hep kırılıyordu zaten bu. Hop. Şöyle şu 10. yükümüzü de alalım. Sonra 1 vs 1. <laughs> Lan bunlar birbirlerini niye öldü anlayamadım ki ya, bir dakika. Arkadaşlar bunlar birbirlerini niye öldü hiç anlayamadım ki. Bir dakika. Ha, ulan ben niye hala tek hesaplaşmalı oynuyorum ki? Bir dakika. Ha çift hesaplaşmada görev vardı. Çift hesaplaşmada hangi görev vardı ki? Bakayım, bakayım, bakayım. Bir dakika. Çift hesaplaşmada 50 puana iyileş demiş.
Bir de 50 puan iyileş. Tamam, bir çift hesaplaşma yapalım. Çift hesaplaşma yaparsam ben şey yaparım. Kodla yaparım arkadaşlar. Şöyle kodla şey yapalım. Arkadaşlar ben arkadaşlar bilgisayardan da çekeyim. Arkadaşlar istesin bilgisayardan da çekebilirim ama bilgisayarın şarjı yok o yüzden. Ben bir şarjı takayım yani arkadaşlar. Ya da bir gün takayım. Bir video çekeyim arkadaşlar. Ama bilgisayardan video çekmek de şey zor arkadaşlar. Bir iki saat uğraşayım. İşte zor, çekemem. Zor arkadaşlar, bir iki saat uğraşayım. Hayır ya, nasıl öldürdü beni? Esin mi? Hocam Esin ne anasını ya? Esin koysan daha mantıklı. <laughs> Öyle değil mi arkadaşlar? Tamam ya, boş ver. İstediğini koysun şimdi. Bir dakika, şuradan bir zıplayak arkadaşlar. Bu oyun da çok iyi. Aa, arkadaşlar bu oyun da çok iyi ya. Tamam öldü bu. Bir gitti. Aha. Jigi jigi jigi. Hadi. Hop. Hadi be. Ama benim sayem ben arkadaşlar ben de sıktım adamlar. Benim sayemde öldürdü. Öyle değil mi? Tamam boş ver. Çift hesaplaşma şu görevi yapak arkadaşlar, videoyu belki de sonlandırırım. Belki de videoyu sonlandırırım arkadaşlar. Arkadaşlar zaten çift hesaplaşma 50 bin puan iyileştiriyor ya. İyileştiriyor ya. O benim bir saatim olur. <laughs> Doğru, ama doğru değil mi? Tam. Ondan ona. Nasıl lan? Öl. <laughs> Arkadaşlar tam ulti mermisini kaç taneydi arkadaşlar biliyor musunuz? Ulti mermisini kaç taneydi ya? Abi sen de öl. <laughs> Ana ne? Bak arkadaşlar böyle şaşırtmacılar da olabiliyor. Oo! Fake'e bak. Al bakalım sana. O bana fake atacak. Ona. Abi çok ağda kaldım. Ananı ya. Arkadaşlar çok ağda kaldım ya. Alamadım üçünü de. Hayır üçünü de alsaydım arkadaşlar çok çok güzel oldu. Hadi lan. Hadi lan takım arkadaşım, alasın onu. Alasın bunu. Ado, aa, siz bitmediniz mi? Oo. Bul bul. Ben bunu öldüm ha. Ben bunu öldüm. Ne öldü?
Allah. Sıkma lan. Sıkma. Ya sıkma ya. Sıkma ya. Öf ya abi. Colt'u niye seçtim ki ben ya? Ona bir dakika şey seçtim. Kimi seçtim? Kimi seçtim? Tamam Shelly'yi seçiyorum. Shelly. Shelly'yi seçiyorum arkadaşlar. 4 tane karakterim var. Şu 500 kupayı ne Jessie alayım. Jessie. Zaten 500 kupaya yakınım arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Shelly. Shelly. Arkadaşlar Shelly'nin ultisi çok güzel. Anani anani anani. Abi ben Shelly'yle kötü oynuyorum ya. El Primo kaç. Ulti. Eus Araji. Ve Orioski. Max Energy Orioski. Max Energy Orioski. Ben Nita. Abi Nita'nın ayısı çok güzel arkadaşlar. Nita ayıyı bir atıyor. Ayı, arkadaşlar oyun güncellendi ya. Ayı kaç hasar veriyor sizce? 100 hasar veriyor. Ayı 100 hasar veriyor. Çok iyi. 200 hasar da veriyor. Arkadaşlar eskiden kaç hasar veriyordu? O eskiden 25-50 hasar veriyordu arkadaşlar söyleyeyim. Şimdi daha çok hasar veriyor. Gel ayı. Ayı ayı. Aha, adam bu taraftaymış. Anani. Senin ben anani. Bir dakika lan. Ayı mı öldü mü? Öldü mü ayı mı? Hayır, hayır, öldü. Aha ulti. Shelly'nin ultisi olursa biz bittik ki. Anani! Aha! İşte adama böyle fake koyarlar. Hop. Adama işte böyle fake koyarlar. Koçum. Geliyorum. Adamsın lan. Adamsın oğlum de ya. De mi? Yo B'ye koyması gerekiyor arkadaşlar. De ne? Dost bir dost bir canım arkadaşım. Öldün öldün, adamlar kafana ulti koydular. Lan bir yürü git. Hepsiz. Bak bak bak. İki oğlum iki yüklü öldürüm lan seni. Hayırdır? İki yüklü öldürüm lan. Ananı. Çok abarttı. Ana. Ananı. Abi çok sıkıştım, çok sıkıştım ya. Oho kafana bir ulti. Ya. Abi nasıl ölmedi? Canı 5000'di. Ya abi canım 4000 nasıl ödemedim ya? Benim canım 5000'di. 5200. Ama onun yükü çok daha arkadaş. Yükü çok olmasa ben bunu öldürmüştüm arkadaş. Söyleyeyim size. Şu çocuğunu da kabul edeyim. Arkadaşlar bir şu maçı da yapayım. Bir videoyu sonlandıracağım arkadaşlar.
Hadi ya şu yükleye kalk. Şöyle hop tamam, şu yükleyi aldık. Şöyle uçalım. Uy. Şu yükleyi alak. Şunu da alak. Şu adam ölecek. Aldım onu. Tabii büyük al. Ananı. Ultini kullanmayın. Aa, gelmedi. Boşuna kullandı. Boşuna kullan. Az önceki ultiyi boşuna kullandı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir dakika, ayıyı takip et. Ayı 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 takip et. Abi. Bu öl. Tamam. Aldım bir tanesini. Hop tamam. Onu da aldım. Bir takım kesmiş oluyor. Tamam arkadaşlar. Son maçımı da birinci ile sonlandığım için burada videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıda like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.